Diliyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sayın, Sayın Vekilim, siz de iyisiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Malum bilginiz vardır. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin başlatmış olduğu Birlik ve Dayanışma kampanyasıyla ilgili tüm illerimizde geziyoruz. Biz de Afyonkarahisar Milletvekili olarak ben ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, İl Yönetici arkadaşlarımızla beraber esnafımızı ziyaret ediyoruz ve gündemi değerlendirip sizlerden bugünle ilgili olarak biliyoruz ki çok sıkıntı zamanlar yaşandı. Bir kur organizasıyla geriye yaklaşan bir noktaya getirdiler. Biz inanıyoruz, dış ve ona bağlı iç güçler ülkede bir kaos çıkartmak adına ekonomik bir kuşatma hazırladılar. Fakat Türk milleti vasiyetiyle, varlığıyla, birliğiyle ve vatanla milletine olan sevgisi ve saygısıyla o zor günleri omuz omuza, sırt sırta yaşadık. Elbette zor günlerimiz oldu. Elbette sıkıntı yaşadığımız günlerimiz oldu. Özellikle pandemi döneminin de rastlamış olmasıyla birlikte daha da bir sıkıntı yaşadık ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti diğer ülkelere göre çok daha başarılı bir şekilde Allah şükür olsun bunları atlattı. Sizinle Cumhurbaşkanımızın hazırlamış olduğu son reçeteyle de, ile de biliyorsunuz dolar düştü ciddi manada, euro düştü, yabancı paralar düştü, altın düştü. Anlaşıldı ki bu bir ekonomik kuşatmaydı. Hükümet elinden gelen tavrı koydu ve başarılı bir kararla çok da başarılı bir sonuç aldık Allah şükür olsun.
Evet.
Ve o kaos ortamı bitti. Şimdi biz esnafımızdan şunu istiyoruz. Siz de taşın altına elinizi koyun. Kış gününde, yılbaşına yaklaştığımız şu günlerde vatandaşlarımıza daha ucuz satış yaparak evlerine gıda maddeleriyle ilgili daha rahat taşıyabilsinler. Yılbaşlarını daha rahat kutlayabilsinler. Onlar da geçmiş sıkıntıları unutup önümüzdeki günlerde daha rahat alışveriş yapabilsinler mantığı içerisinde sizlere ziyaret ediyoruz. Eğer siz de prim olarak bugün Genel Başkanımızın bu çağrısına uyarak bir indirim yapmayı düşünürseniz de bizi de mutlu edersiniz.
Tabii ki Sayın Vekilim. Biz de Genel Başkanımızın çağrısına uyarak indirimimizi zaten yapıyoruz her zaman. Ne, elimizden ne gelirse yapmaya devam ediyoruz. Yapacağız da bundan sonra nasip olursa.
Hazırladığımız yazımızı bırakmak istiyoruz.
Tamam, tamam vekilim. Tabii, fotoğraf.
Başkanım
Ben Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak ve İl Başkanımız Mehmet Kocacan Bey ve il yönetici arkadaşlarımız, Ocak Başkanımızla birlikte size ziyarete geldik.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin başlattığı bir kampanya var. Milli Dayanışma ve Birlik kampanyası. Burada malum geçen aylarda süren bir e, kur düzenlemesiyle Türkiye ciddi bir bunalım yaşatılmaya çalışıldı. Biz o bunalımın suni olduğunu biliyor ve bu manada elimizden gelince toplumumuzu aydınlatmaya çalışıyorduk. Sonuçta Cumhurbaşkanı hükümet sistemi içerisinde Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çalışmayla hepinizin malumudur. Kurla ilgili dalgalanma bitti. Ve İnşallah daha da aşağı ineceği mantığı düşüncesi içerisindeyiz. Anlaşıldı ki bir ekonomik kuşatma altındaydık. Şükürler olsun şimdi o kuşatmayı milletin ve hükümetle beraber kırdık. Şimdi normale dönmeye çalışıyoruz. İşte bu arada da taşın altına elimizi koymanın anlayışı içerisinde esnaflarımızı dolaşıyoruz. Diyoruz ki bu kıştaki kıyametsiz günlerde, soğuk olduğu bu günlerde vatandaşımıza daha ucuz e, satış yapma, yapmak için elimizden gelen çabayı gösterin. Bu vaadi birlikte atlatalım diyoruz. Tabii Tarım Kredi Kooperatifi genel anlamda e, Ankara'da yönetilen bir yapılanma.
Allah devletimize zeval vermesin. Allah devlet büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
İnşallah.
Hepinize de Allah sağlık, sıhhat versin.
Amin.
Kameracı arkadaşlar, ben de profesyonel kameracıyım, vergi, müke- vergi mükellefiyim.
Ayağınıza taş dokunmasın.
Maşallah. Şimdi ablam biliyorsunuz bir döviz kuru problemi çıkardılar Türkiye'de.
Evet. Ya.
Ciddi, ciddi manada sıkıntı yapmaya çalıştılar. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımızın talimatlarıyla esnaflarımızı dolaşıyoruz.
Sağ olun.
Diyoruz ki indirim yapın.
Ya.
Biraz da indirim yapın.
Allah razı olsun.
Yapabildiğiniz kadar indirim yapın. Hiç olmazsa bu, bu soğukta, bu şey, bugünlerde
Sağ olun. Ya. Ya.
Ha bugün her şey aldı başını gitti.
vatandaşımız al. İnşallah tekrar eski haline gelecek.
Amin, amin.
Hep beraber devam edeceğiz.
İşte bir yüz, dokuz yüz aylık aldık, onu da elektrik, su, internet, yağ.
Ya dur.
İnşallah şeye de emekliler de bir zam gelecek. Bu
İnşallah.
İnşallah ağzınıza sağlık.
asgari ücret olduğu gibi. Dualarınızı eksik etmeyin.
Amin.
Hayırlı gelsin.
Dualarınızı
Ümmeti Muhammed'e.
Dualarımız sizlerle.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Değerli kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız tarafından başlatılan Birlik ve Dayanışma kampanyası, kampanyası çerçevesi içerisinde Türkiye'nin bütün illerinde bir faaliyet başlattık. Biz de bugün Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımızın organize ettiği ve birlikte katıldığımız esnaf ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Burada daha önceki dönemlerde Genel Başkanımız Salı günkü grup toplantısında e, Parakende esnafımızın, üretici arkadaşlarımızın, sanayici, sanayici arkadaşlarımızın en az yüzde iki ile yüzde beş arasında indirim yaparak taşın altına elini koyması ile ilgili bir e, düşüncesini kamuoyuna paylaştı. Daha sonra da bu anlayış içerisinde bizler de yollara döküldük, dolaşıyoruz. Malum Türkiye ciddi manada sıkıntı yaşatılmaya çalışıldı. Hatırlayacaksınız, geçen aylarda hakikaten bir kaos ortamı içerisindeydik. Dolar yükseldikçe muhalefet diyordu ki sandığı getir, dolar düşer. Sandıkla doların ne ilgisi var onu anlamış değiliz. Şimdi dolar düştü, diyorlar ki Türk lirasını dolara bağladınız. Yok, dolara siz bağladınız. Bütün hayatınız dolar yükselmesine bağladınız. Dediniz ki bu dolar yükselirse bu hükümet gider. Başkanımız bütün açıklamalarında bunun ekonomik bir kuşatma olduğunu, bunun uluslararası bir program olduğunu, bunun arkasında Amerika'nın olduğunu, bunun arkasında FETÖ'nün olduğunu, bunun arkasında P K K'nın olduğunu ifade etti. Sadece savaşı dağda değil, her yerde yaşıyoruz. Ekonomik savaş da çok önemli. Zaten ülkede terör bitmek üzere. Ülkede hiçbir yatırım durmuş değil ama insanlar tabii evine götürecek ekmekle ilgili bir sıkıntı yaşadığında önceliği o oluyor. Çok da doğaldır bu. Bir başkası çok daha keyifli yaşarken bizim orta direkte ifade ettiğimiz insanlarımızın evine ekmek götürememesi ya da istediği her şeyi alamaması onun tabii ki moralini bozuyor. İşte şimdi onlar atlatıldı. Hükümet gerekli karar, kararlarını aldı.